Yusuf'u kaybetti Kenan elinde, Yusuf bulunur, Kenan bulunmaz.
Onlar İslam dünyasının dört bir yandan kuşatıldığı, içten içe ekilen nifak tohumlarıyla parçalandığı bir devirde kılıçla, ilimle ve gönülle surları sağlamlaştırmış olanlar. Onlar Selçuk Bey'in soyundan Tuğrul, Çağrı, Alparslan, Melikşah ve Sencer gibi gayretli, hürmetli sultanlar. Onlar Harakani Hazretlerinin izinde, İmam Cüveyni'nin sözünde, Nizamül Mülk'ün, İmam Kuşeyri'nin, İmam Gazali'nin ve Hace Yusuf Hemedani'nin yoldaşları. Onlar 1000 yıl öncesinden gelen gücümüz, istikametimiz, ışığımız. Onlar Selçuklular.